Mutlu akşamlar. Beşiktaş'ımız Spor Toto Süper Lig'in 16. haftasında mücadele gerçekten son zamanların en gitti geldili maçlarından bir tanesi oldu Beşiktaş'ımız adına. Sonunda da 4-2 kazandık. Bu karşılaşmaya değerli konuğumuz Yalçın Ayhan'la birlikte konuşacağız ve tabii ki maçla ilgili maç sonu açıklamalar, Önder Karaveli'nin açıklamaları ve tüm detaylar bu program içerisinde olacak. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Yüzlerimiz gülüyor tabii. Yani inanılmaz bir atmosfer de vardı. Harika bir geri dönüş vardı. İlk olarak neler söylemek istersin?
Yani Beşiktaş bitti demeden bitmez. Beşiktaşlı oyuncular bugün bize bunu ifade ettiler. Gerçekten ikinci yarıdaki oyun hamlelerden sonra özellikle Beşiktaş taraftarını heyecanlandırdı. Beşiktaş'a da yakışan bir oyundu. Futbolun doğrularını yapınca ne kadar kolay bir şekilde golleri de buluyorsunuz, pozisyonları da buluyorsunuz. Diyoruz tamamen bir mental anlamdaki düşüşü galibiyetle perçinleştirip derbiye de moralli, motivasyonlu bir şekilde gitmek en güzeliydi. Bugün Beşiktaşlı oyuncular bunu başardılar ve taraftarlarına da bu mutluluğu yaşattılar.
Evet, yani gerçekten açılışta da söyledim. Yani geri düştük, beraberliği yakaladık. Sonra bir kez daha geri düştük ama oradan dönmesini bildik. İlk yarı Thiam'ın golüyle 1-0 öne geçti Kayserispor. Sonrasında Larin'den çok kritik bir gol ki ilk yarı biterken geldi bir gol. 1-1 ile gittik soyunma odasında. İkinci yarı yine baskılı başlayan bir Beşiktaş ama kalesinde golü gördü. Bir kontra atakta yine Thiam attı. 2-1 sonrasında acaba hani maç işte geçmişin de hatırlanmasıyla birlikte hem oyuncu grubunda hem tribünlerde biraz daha düşüldü aslında söylediğin gibi mental olarak ama sonrasında iki değişiklik vardı çok kritik, onları soracağım. Güven Yalçın ve Oğuzhan oyuna girdi. Sonrasında hareketlenen bir Beşiktaş. Batshuayi'nin golleri, Güven'in asistleri, 90+6'da da bu asistleri ödüllendirdi Batshuayi. O da asist yaptı, Güven de golünü attı. Yani oradaki değişiklik miydi belirleyici olan?
Yani çok güzel özetledin ama bence değişikliklerin çok önemi var. Neden derseniz Güven Yalçın'ın Batshuayi'nin arkasında sırtı dönük almış olduğu pozisyon çok önemliydi. Bloklar arasında dikine pası dikkat ederseniz 66'dan sonra görebildik.
Evet.
Yani bu Beşiktaş adına bir anlamda 3. bölgeye çok çabuk bir şekilde alanı ekart etmesini sağladı. Beşiktaş ilk yarı çok yavaş oynadı dikkat ederseniz.
Evet.
Karşınızda da ne olursa olsun Kayseri takım savunmasını iyi yaptı ve pozisyon anlamında da size çok fazla pozisyon vermedi. Ama özellikle bugün Rıdvan göstermiş olduğu performansla gerçekten yıldızlaştı. İkinci yarının başlarında Batshuayi'ye yapmış olduğu asist golle sonuçlansaydı daha kıymetli olurdu ama vermiş olduğu mücadele genç yaşına rağmen bu tecrübeyi edinmesi Çok değerli. Yani inşallah böyle devam eder. Şu ifadeleri kullandık Beşiktaş'la ilgili. Beşiktaş'ın zaten kaliteli bir kadrosu var. Demoralize olmuş bir takımı ayağa kaldırma adına çok önemli bir virajdı. Ve derbi öncesi. Ya görüyorsunuz Serdar'la Vida. Yani ne kadar sağlam duruyorlar. Ya bu lig böyle. Eğer ki siz gücünüzü, kuvvetinizi sahada iyi bir şekilde yansıtırsanız kalitenizi de ortaya koyarak net bir şekilde galip gelirsiniz. Sanırım Beşiktaşlı taraftarlar hem statta hem de ekran başında 60'tan sonraki Beşiktaş'ı izlemekten büyük keyif aldıklarını düşünüyorum.
Evet, yani bambaşka bir Beşiktaş, rakibini boğan, sürekli pozisyona giren, hani 4 tane gol geldi ama o son yarım saatte bahsettiğiniz gibi o tempoda Beşiktaş daha fazlasını da bulabilirdi.
Kesinlikle. Özellikle Batshuayi'ye de çok sevindim. Yani kaçırmış olduğu pozisyonların ardından düşen özgüvenini yerine koyması açısından gerçekten çok belirleyici oldu bu maç. Patlaması gerekiyordu bir maçta. Bugün Kayserispor müsabakasında patladı ama ona eşlik eden de Güven Yalçın. Gerçekten çok iyi bir ikili oluşturdular sahada, önlü arkalı ya da yan yana olan pozisyonlarda çok değerliydi. Bugün gerçekten Güven Yalçın'ın performansı takdire şayan. İnşallah forma rekabetinde güzel bir mücadele Beşiktaşlı oyuncuların da hakkıdır diye düşünüyorum.
Bu arada Serdar'dan bahsettiniz. İlk yarının sonunda Larin'in golünde asisti yapan isim. Zaten gol oldu, sevindim, döndüm, siz direkt onu söylediniz bana.
Evet.
Serdar'ın gönderdiği topta.
Yani muazzam gördü orada. Larin'in de zaten rakibine karşı hem boy ve fiziksel üstünlüğü vardı. Güzel de kafa vurdu. Ama Larin'in de oyunun içerisinde hem toplu hem topsuz biraz daha girmesi lazım. Hala şu anda kalitesinin altında performansı açıkçası.
Evet. Şimdi Serdar'ın açıklamaları var. Serdar Saatçı maç sonunda yayıncı kuruluşa şunu söylemiş. Maçın içinde böyle enteresan duygular oldu. Geri düştük. Geri düştüğümüzde asla pes etmedik. Çok çabaladık. Bu güzel taraftarımıza bu güzel galibiyeti verebilmek için, Ay Yıldızı formamızın hakkını verebilmek için elimizden geleni yapmaya çalıştık demiş Serdar. Ki bir açıklaması daha vardı aslında, program öncesinde de konuşmuştuk sizinle, onu da görebilirsem ben. Sanıyorum ilk yarıda bir pozisyon vardı. Karşılaşmanın hakemi Ali Şansalan köşe vuruşunu gösterdi. Orada oyuncular bizim oyunculuğumuz köşe vuruşunu kullanmak için hareket etti. Kayserisporlu oyuncular pozisyon almaya başladı. Sonrasında Serdar benden çıktı dedi ve alkışlarla kale vuruşu olarak döndü orada pozisyon. Ya bununla ilgili neler söylemek istersiniz? Onu da sorayım. Bir yandan da bakayım açıklaması var mı?
Beşiktaş'a yakışır bir hamle. Ne olursa olsun. Yani maçın 90. dakikası da olsa, Yenik durumda da olsanız, Beşiktaş altyapısından çıkmışsanız futbolun doğrularını dürüstlük anlamında ifade etmeniz bir anlamda çok önemli. Serdar genç yaşına rağmen bu özgüvenle ve bu dürüstlükle devam ettiği sürece her zaman kazanır.
Sorulmuş maç sonrasında yayıncı kuruluşta muhabir tarafından bu soru. Altyapımızda şerefinle oyna, hakkınla kazan dediler. Bize bunu öğrettiler demiş.
Yani nokta. <laughs> Bunun üstüne bir şey söylenir mi? Yani gerçekten bu ahlakla yetiştiği sürece kazanan hem Serdar olacak, hem Beşiktaş olacak, hem Türk futbolu olacak.
Evet, yani Fulya tesislerinde altyapıda oyuncularımızın antrenman ve maç yaptığı tesiste kocaman yazar şerefinle oyna, hakkınla kazan diye. Orada yani onun sadece bir duvar yazısı olmadığını gösterdi Serdar bu akşam. Bizim altyapımızdan, öz kaynağımızdan yetişmiş bir oyuncu.
Güzel bir duruştu.
Onu da ayrıca tebrik edelim performansı için de. Yani Serdar maç öncesinde söylemiştiniz. Serdar bu sezonun kazanımı olabilir Beşiktaş adına diye. O yolda ilerliyor.
Kesinlikle. Ben Vida'yla oynayacağı her müsabakada üstüne koyacağını düşünüyorum. Çünkü Vida'yla iyi anlaştığını daha önce Sivas müsabakasında da canlı şahit olduğum için bunu net bir şekilde ifade edebilirim. Maç öncesi yayınımızda da bu ifadeleri kullanmıştım. Vida'nın olması kendisi için büyük bir avantaj. Hem kalitesini Vida ile tamamlaması onun için de özgüveni için de çok önemli.
Mame Thiam, böyle maçlarda yorum yapmak çok zor. Maçı kazanabilirdik. Beşiktaş iyi bir rakip, önemli bir rakibe karşı oynadık ve galip gelmeyi bildiler demiş ki Thiam performansıyla hani taraflı tarafsız herkesten alkış almıştır bu akşam.
Evet, bugünkü müsabakası takdire şayan da Thiam'ın
Yani çok zorladı stoperlerimizi.
çok zorladı. Yani Vida ile ilgili tek sistemim, yani bir gol pozisyonunda orta sahaya kadar Thiam'la gidip Thiam'ın kenara atmış olduğu top sonrası gelen ortada geç kalması.
Hı hı.
Orada önündeki oyuncuya devir etmesi gerekiyor orta sahaya.
İlk golde.
Tabii ki. Yani bir stoper eğer alacağına çok emin değilse mevkisini boşaltmayacak.
Hı hı.
Çünkü ileride kaybedilmiş bir toptu. Ne olursa olsun.
Evet, üzerine çekti Vida'yı. Sonrasında savunma arkasına koştu.
Kenara atıp dikkat ederseniz o pası merkezden kenara atan Thiam.
Yani
Koşup kafayla vuran yine Thiam.
yine Thiam. Evet. Yani o pozisyonda ki
Yani küçük nüanslar gerçekten çok belirleyici. Vida gibi tecrübeli bir oyuncu da zaten maçın özetini izlediğinde, analizi yaptığında burada hata yaptığını o da görecektir.
Michy Batshuayi, benim için çok güzel bir gün oldu. Yine de bunu çok umursamıyorum. Beşiktaş'ın galibiyeti alması çok daha önemli. Özgüven anlamında bizim için çok güzel bir sonuç oldu. Biz bugün bir reaksiyon verdik. Bunu önümüzdeki maçlarda da devam ettirmeliyiz demiş Batshuayi.
Kesinlikle. Yani bugünkü galibiyet çok önemli. Sonuçta 1,5 seneye yakın süreçte başında bulunmuş olduğu Sergen Hoca ile yollara ayrıldı ve bunun akabinde altyapıdan gelen sevgili hocamız takımın başındaydı. Bugünkü müsabaka derbi öncesi hem oyun olarak hem skor olarak da oyunculara bir güven verdi. İnşallah bunu sürdürülebilir hale getirirler. O kalitesi var. Bunu da beklememiz en doğal hakkımız diye düşünüyorum.
Ya özellikle attığı ikinci goldeki o vuruşundaki kalite, yani bir sevgili çalışma arkadaşımız Muhammed'le de konuştuk izlerken maçı. Hani Premier Lig golü izletti bize o vuruşla.
Evet, aslında Beşiktaşlı taraftarların da sezon başından beri beklentisi bu yönde.
Beklediği, evet.
Ya maalesef şanssızlık, beceriksizlik, her şey vardı. Ama diyorum ya, derbi öncesi bu moral, motivasyon, özgüven çok önemli. Her oyuncu için.
Özellikle golcüler için öyle denir. Hani devamının gelebilmesi için bu tarz maçlarda özellikle işte birden fazla gol, galibiyeti getirmek.
Aslında oyunun içerisinde yalnız kalmış olduğum anlarda güvenin de bir anlamda onu yanında kurtarıcı rolünü üstlenmesi Batshuayi'yi çok değerli kıldı.
Evet.
Dikkat ederseniz çift stoper Güvenle mi gideyim, Batshuayi'ye mi gideyim?
Batshuayi ile mi?
Ya orada o dengeyi gerçekten çok güzel bir şekilde değiştirdiler.
Evet, yani Hosseini ve Uğur güven girmeden önce ikisi birden dediğiniz gibi Batshuayi üzerinde bütün konsantrasyonu
Çok rahat bir şekilde oyuncuyu koruyabiliyorlardı.
etkisiz hale getirebiliyorlardı ama güvenin girmesi
Oradaki dengeleri bozdu. Bakın Beşiktaş 60'tan sonra dikine pas attı. Dikkat ederseniz hep kısa kısa yan yan pasların dışında 60'tan sonra dikine paslarda özellikle Güven Yalçın ve Oğuzhan'ın girmiş olduğu dakikalardan sonra dikine paslar bloklar arası bütün sorunu çözdü.
Oğuzhan'a.
Kapalı savunmayı aşmada temel öğeler şunlar. Ya kenarları kullanacaksınız ya da bloklar arası pas bağlantılarını deneyeceksiniz. Ya bu kaliteli ayaklara sahipsiniz.
Yani orada bahsettiğiniz gibi bu iki oyuncunun oyuna girmesi ve oyun anlamında da Beşiktaş'ın başka bir noktaya evrilmesi. Oğuzhan'ı da tabii ki ayrıca sormak istiyorum. Onun da bu galibiyetteki katkısı yani tartışılmazdır diye düşünüyorum.
Ya kesinlikle Oğuzhan bu takımın uzun yıllardır kadrosunda olan, şampiyonluklarında çok başarılı performanslarıyla milli takımımız düzeyinde de çok önemli bir oyuncu, çok değerli bir oyuncu. Ben bu süreçten sonra daha çok takımın içinde olmasını arzu ediyorum açıkçası Oğuzhan'la ilgili. Ya bu forma rekabetinde hiçbir şekilde şu andaki mevcut duruma kabul etmemesi gereken bir durum.
Ya bir oyuncu eğer ki forma şansı bulmayıp bench'te bekleyip bunu normal karşılıyorsa burada bir sıkıntı var. Oğuzhan gibi yetenekli bir oyuncunun bunu kabul etmesi hiçbir şekilde doğru değil.
Ki yapabildiklerini de gördüğümüz bir oyuncu.
Yani Güven Yalçın gibi.
Özel.
Bakın bu forma rekabeti herkese kazandırır.
Hı hı.
Hem oyuncuya hem kulübe.
Tabii.
Bugün ikinci yarıdaki değişiklikler gerçekten çok önemliydi. Daha önce Sergen Hoca'nın sistemini bir anlamda bu oyuncular tam tersiyle karşılık verdi. Dikkat ederseniz Sergen Hoca yapılan değişikliklerin Beşiktaş'ın oyun anlamında hiçbir katkı vermediğini ifade eden cümleleri olmuştu.
Evet, özellikle Kasımpaşa deplasmanında kenardan katkı alamıyoruz demişti.
Evet. Alamıyoruz. Ama bugünkü müsabaka gerçekten doğru anda doğru oyuncuların sahada olmasından sebep Beşiktaş bu pozisyonları ve golleri buldu diye düşünüyorum.
Peki Önder Karaveli'nin açıklamaları var. Teknik sorumlumuz. Bugün sahadaki en güzel şey oyuncularımızın vazgeçmemesiydi. 82. dakikadan sonra goller atarak bu sonucu değiştirdiler. Kazanma isteğinden hiç vazgeçmediler. Onları da geri çeviren büyük Beşiktaş taraftarıydı. Galip gelip oğluma sarılmayı çok istiyordum. Beşiktaş'ın galibiyet fotoğrafını çok beğeniyordum. Oyuncularla konuştuğumda onlardan bunu istemiştim. Oturacağım yere kadar onlar hazırladılar. Hayatımın sonuna kadar saklayacağım demiş o galibiyet fotoğrafı. Eğer varsa da arkadaşlarımız ekrana da getirir bakarlar. Oturacağım yeri bile oyuncular seçti demiş. O fotoğrafın içinde çok olmak istiyorum demiş Önder Karaveli.
Önder Hoca'yı da tebrik ediyoruz. Gerçekten maçı her anıyla maç öncesi ve maç esnasında yaşamış. Oyuncu değişikliklerini de çok zamanında doğru bir şekilde gerçekleştirdi. Kendisi için de çok ayrı bir gurur. Beşiktaş altyapısında hocalık yapmış, bu şerefe nail olmuş bir hocanın A takım seviyesinde de ilk maçında çıkmış olduğu ve galibiyetle neticelenen bir müsabakanın ardından gerçekten kendisi adına çok mutluyum.
Evet.
İnşallah niceleri gelir Beşiktaş adına.
Hocamız da gerçekten çok mutlu. Oyuncuların vazgeçmedi dedi. Bu çok kritikti dedi ki yani özellikle bahsettiğiniz gibi dakika 70'ten sonra reaksiyon gösteren bir oyuncu grubu vardı. Onu yani söylemek lazım.
Ya bu oyuncu grubu bunları yapabilir. Bugün gösterdi. Kadıköy deplasmanında da bunun üstüne koyacaklar. Ve bu özgüven deplasman öncesi, derbi öncesi gerçekten çok kıymetli, çok değerli. Bugünkü 3 puan sadece 3 puan değil.
Evet.
Beşiktaş'ın bir anlamda ayağa kalkma maçı diye düşünüyorum ben. Bakın arkadaşlar, ligin devresi olmadı. Daha çok uzun bir maraton.
Daha 16. hafta. Tabii.
Yani görüyorsunuz kaç puana düştü fark? 15'e.
15'e düştü. 5 maça düştü.
5 maçı düştü. Ha, bu ligde her şey olabilir. Bakın geçen seneki sezonu bir dejavu yaşayalım.
Herkes ilk 5'e giremez dediği sırada Beşiktaş çifte kupayla tamamladı bu ligi.
Tabii. Ya önümüzde 22 hafta var ve fark 5 maç söylediğiniz gibi.
Kesinlikle katılıyorum ve geçen seneki kadronun üstüne çok kaliteli ayaklar geldi.
Hı hı.
Yani böyle bir beklentiye beni teşvik etmemesi tam zıtlık olur.
Hı hı.
3 puanlı sistemde ben her maçta bunu yaşıyorum. Şimdi ilerleyen haftalarda aa keşke şu maçı kaybetmeseydik diyeceğimiz haftalar olacak.
Evet, evet.
Ama artık Beşiktaş maç maç bakacak. Önünde çok güzel bir derbi. Geçen sene de Kadıköy deplasmanında alınmış olan galibiyet. İnşallah bu sene de devamı gelir. Güzel bir oyunla, güzel gollerle yine tarihe altın harflerle <laughs> isimlerini yazdırırlar diye düşünüyorum Beşiktaşlı oyuncuların.
Biz de onu umuyoruz tamamen. Beşiktaş'ın santraforu, forveti Güven Yalçın Kayserispor karşılaşmasında 16 dakika süre almış. 20 kez topla buluşmuş. Bir golü var. Sadece attığı bir şutta bunu yapıyor. 2 asisti var. 2 şut pası var. 2 de çalımı var.
Yani müthiş bir istatistik.
Yani bir kenardan girebilecek bir oyuncu bu dakikada en fazla bu verimi verebilir.
Ya kesinlikle. Ben özellikle Güven'in performansını hazırlık maçında, milli aradaki hazırlık maçında İnönü'ndeki çok beğenmiştim. Çok fit görünüyordu ama Güven'le ilgili bir tasarrufta bulunulmadı.
Evet.
Ama Güven'in de kendini hazır tutması, Beşiktaş'ın her oyuncusunun ne kadar değerli olduğunu bugün göstermesi kendi adına da ilerleyen haftalara daha sağlıklı bir şekilde ilerlemesini sağlayacak.
Bu arada Beşiktaş bu sezon en fazla topa sahip olduğu %73 ile en fazla isabetli pas yaptığı 607 pas ve en fazla şut çektiği 21 şutla Süper Lig maçını oynamış Kayserispor'a karşı.
Ya istatistik çok değerli. Fakat ilk yarıda ve 60. dakikaya kadarki olan topun sizde kalma süresinin bence pek anlamı yok.
Hı hı.
Neden? Pozisyona girmekte çok zorlanıyorsunuz.
Giremedi.
Mesela tabii ikinci yarının başlarında bir Rıdvan'la gelmiş olduğunuz ve Batshuayi'nin kaçırmış olduğu pozisyon var %100 olarak.
Efektif değildi takım.
Ya Beşiktaş'ın daha çok dikine paslarla pozisyona girebileceği anları yaşaması gerekiyor. Çünkü bu kalitesi var. Daha çok topun sizde kalması çok doğru şeyleri yapıyor anlamını taşımasın. Bakın bugün Allah korusun. Yani o goller de kaçsa Beşiktaş bugün belki puan kaybedecekti.
Evet.
Ama %73'e %27'lik bir oran sizin için hiçbir şeydi. Futbol tamamen skor ve doğru hamleler.
Tabii.
Doğru pozisyon almanız sahadaki maalesef skorun da bir anlamda belirleyicisi oluyor.
Ya orada bahsettiğiniz ilk yarıda o bloklar arasını orayı delmeye çalışan bir Beşiktaş yoktu gibi.
Yoktu. Yani o rolü maalesef alamadı. Çünkü 4-2-3-1 olarak göz önünde bulundurduğumuzda Can maalesef o bloklar arasında değil, daha çok kenarlara gidip oyunun sıkışmasına sebep oldu.
Evet, kenarda topla buluşup dribling yapmayı seven bir oyuncu.
Yani kesinlikle. O yüzden 4-2-3-1 oynuyorsanız daha çok sırtı dönük, Güven gibi, Oğuzhan gibi oyuncuları tercih etmeniz gerekiyor.
Oğuzhan gibi.
Ama çok doğru hamleler yaptı sevgili hoca. Bu oyuncu grubunun da senin de bahsetmiş olduğun gibi iyi bir reaksiyon vermesi bugünkü skorun da belirleyicisi oldu.
Oğuzhan Özyakup, bu hafta çok şey yaşadık. Maça da tedirgin başladık ama normal. Bunu değiştirecek olanlar yine futbolcular, taraftar ve camia. Bu tarz galibiyetler çok önemli. Her futbolcu oynamak ister. Bana göre benim haklı olduğum, hocamıza göre de onun haklı olduğu konular var. Bugün oyuna girince elimden geleni yapmaya çalıştım. Derbi bizim için çok önemli. Kazanmak zorundayız demiş Oğuzhan.
Kesinlikle. Yani çok önemli bir moral motivasyonla gidiyorsunuz. Ve rakip kim olursa olsun Beşiktaş'ın sahadan kazanmaktan başka çaresi olmayan haftalara giriyorsunuz. Yani böyle bir sorumluluk da bu kaliteyi birleştirirseniz bence başarı kaçınılmaz olur.
Evet.
Bu oyunculara sorumluluk vereceksiniz ve özgüven. Zaten kaliteli oyuncular. Hangi teknik adam Beşiktaş kadrosunu görüp de ben bu takımı çalıştırmak istemiyorum der?
Tabii.
<laughs> Yani
Yani şu anda ligin üzerinde bir oyuncu havuzu var.
ne olursa olsun. Ya puansal anlamda ve sıralama anlamında şu andaki Beşiktaş'ın durumu tamamen suni.
Hı hı.
Ben reel olarak lig sonuna bakarım. Ya bu oyuncu grubu bana bunu hissetmemi sağlıyor.
Evet.
Net, kalite ortada.
Yani 10 dakikalık bir baskı bir anda maçı bambaşka bir noktaya getirebiliyor. Yani öyle ayaklara sahip Beşiktaş.
Çok doğru. Bu ayaklara sahipsiniz Doğancan. Ve bugün görüyorsunuz. Bir anlamda taraftar dönerken gol geldi, pozisyonlar geldi.
Evet. Evet.
Ben Beşiktaş taraftarlarından da rica ediyorum. Ne olursa olsun takımına sahip çıksınlar. Ne olursa olsun Beşiktaş hiçbir zaman hedeften kopmaz.
Evet. Ki bugün 32 bin taraftar Vodafone Park'ta.
Kopmamalı. Ben ayrıca teşekkür ediyorum. Gerçekten bugün muazzam bir destek vardı.
Yani sizinle birlikte hani ben şahsen çıktığımda stadyuma, tribüne şöyle bir etrafıma baktım. 5 dakika başka yere bakamadım. Yani inanılmaz bir atmosfer vardı.
Böyle bir itici güç arkanızda olduğunda sizin hedeften kopma şansınız var mı? Ne olursa olsun.
Tabii.
Deplasmana gelmeseler bile bugün bak maç sonunda takımını çağırıp Kadıköy deplasmanı öncesi, derbi öncesi güvenlerini tazeliyorlar taraftarlar. Ve bunları daha çok hissettirmeleri gerekiyor. Lig diyorum çok uzun maraton. Bakın bugün kazanılmış 3 puan sadece 3 puan değil. Ama bunu sürdürülebilir hale getirmesi lazım. Ve getirmek zorunda. Artık herkes şapkasını önüne koyacak. Oğuzhan'ın da söylemiş olduğu gibi hocanın da kendine göre doğruları vardı. Oğuzhan'ın da kendine göre doğruları vardı. Ama işte Oğuzhan'ın o doğrularını bu sene sahaya yansıtması gerekiyor. Sadece Oğuzhan değil, diğer oyuncular da.
Evet.
Çünkü artık top onlarda.
Şimdi Fenerbahçe derbisi ki rakibimiz de son haftalarda oyun anlamında yol kat eden takımlardan bir tanesi. Yani özellikle son bir iki maçtır beğeniliyor Fenerbahçe'nin oyunu, öyle söyleyeyim. Zor bir deplasman. Derbiler her zaman sonucu belli olmayan maçlar denir. Beşiktaş tabii galibiyetle gidecek. Yine belli bir özgüven seviyesinde oraya çıkacak oyuncularımız ki bu tarz maçları çok oynamış oyuncularımız var. Hem Türkiye'de derbiler hem de dünya çapında birçok derbiye çıkmış oyunculara sahip Beşiktaş. Orada nasıl bir karşılaşma bekliyorsunuz? Oyuncu grubu neler düşünür çıktığında? Ki siz de yıllar boyunca mesela bir Kadıköy deplasmanında sayısız çıkmışsınızdır.
Tabii ki kesinlikle. Ben öncelikle bu belirsizliğin bir an önce ortadan kalkmasını temenni ediyorum. Acaba Önder Hoca ile devam edecek mi yoksa yeni bir antrenör mü gelecek? Çünkü her şeyi değiştirebilecek bir ortam. Yani o oyuncu grubu da konsantrasyon anlamında odaklanma açısından çok değerli. Çünkü bu unsurlar bir futbolcu için özellikle Kadıköy deplasmanında çok etken diye düşünüyorum açıkçası. Bence bu belirleyici olacak.
Belirleyici olacaktır diyorsunuz.
Yani inşallah Sayın Başkan ve yöneticilerimiz en doğru, en sağlıklı kararı verip Beşiktaş'ın geleceğine dair doğru kararlar alacağını umuyorum.
Peki o zaman ben de çok teşekkür ediyorum size.
Ben teşekkür ediyorum.
Önümüzdeki hafta derbi günü içinde canlı yayında sizden bir söz alalım. Galibiyet serimiz inşallah başlamıştır bugün.
Ya inşallah geçen sene yayın öncesi de söyledik. Yani kırılma anı vardı geçen seneyle ilgili. Antep maçı dönüşü, Başakşehir müsabakası.
Evet.
Bu sene de dileyelim ki Kayseri maçı olsun. O Beşiktaş'ın şaşalı oyunu, skorlarla olan bütünlüğü inşallah lig sonuna kadar devam eder. Ve Kadıköy'de de güzel bir oyunla, güzel bir skorla inşallah taçlandırır.
Peki çok teşekkür ederim. Değerli yorumcumuz Yalçın Ayhan'la birlikte Beşiktaş Kayserispor maçını konuştuk.
Ben teşekkür ederim.
Tabii yüzlerimizde gülüyor tüm taraftarlarımız gibi. Beşiktaş'ımız bugün uzun süreli bir galibiyet hasretine son vermiş oldu. Ligin 16. haftasında Kayserispor'u 4-2 mağlup etti. Ligin liderinin puan kaybettiği Antalya deplasmanında yenildiği haftada Beşiktaş'ımız puan farkını da 15'e, yani 5 maça indirmiş oldu. Bu da bizim totemimiz olsun. Tek tek her hafta kaç maç kaldığını farkını söyleyelim. Bugünlük de bu kadar diyelim size efendim. Beşiktaş Kayserispor maçının önünde canlı anında bütün heyecanıyla aktarmaya çalıştık. Maç sonunda da değerli konuğumuz Yalçın Ayhan'la birlikte mücadeleyi değerlendirdik. Beşiktaş YouTube kanalında yayınımızı noktalıyoruz. Beşiktaş'la ilgili ne gelişme varsa her zaman olduğu gibi resmi kanallarımızı, YouTube'u, resmi sitemizi ve tabii ki sosyal medya hesaplarımızı takip edebilirsiniz efendim. Bu akşam bu kadar. Hoşçakalın.